Sıradaki sorumuz yine şiir, manzume ve şiirde konuyla alakalı. Bakalım sorumuz bizden ne istiyor? Hemen sorumuza dönelim. Bu dörtlüklerin şiir türü sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Hemen birdeki dörtlüğümüze bir bakalım. İnsanlığa dürüst davran, insan küçük, büyük evran, insanlara hakça davran, koltuk sana baki değil. Ben şimdi burada ne görüyorum? Bir öğüt görüyorum. Bir öğreticilik görüyorum. Peki şiirde bunun karşılığı ne? Baktığımızda didaktik diyeceğiz. Hemen ikinci dörtlüğe dönüyorum ben. Dinleyin dostlarım başa geleni. Ekmek çama çıktı, tuz firar etti. Artık siz düşünün geri kalanı, çoğu bekliyorduk, az firar etti. Şimdi burada da ne var? Hemen bir yerme gördüm ben. Alaya alma gördüm. Neden? Çünkü ne diyor burada? Diyor ki artık biz çoğu bekliyorduk diyor. Elimizde olanlar da firar etti. Yok oldu diyor. Dolayısıyla burada da ne diyeceğiz biz? Satirik diyeceğiz. Çünkü birinci dörtlükte insanlığa dürüst davran, insan küçük, büyük evran derken bize öğüt verirken ikinci dörtlükte ne diyor? Burada çoğu bekliyorduk, azı kaldı, hatta az da firar etti diyor. Dolayısıyla biz burada neye bakacağız? Didaktik ve satirik şiir seçeneğimize bakacağız. Hemen bakıyoruz. A seçeneğinde didaktik var ama epik demiş. Burada elendi. Çünkü epik destansı demekti. Satirik diyor ilk başta ama birinci dörtlüğümüz satirik değil didaktikti. O yüzden B seçeneğimiz de elendi. Şimdi C seçeneğimizde didaktik ve satirik var ama bir atlıyorum. D seçeneğine bakacağım. Epik neydi? Destansıydı. Dolayısıyla hemen D seçeneğini de eliyorum. Lirik de zaten aşk, özlem gibi konuları ele alıyordu. Elendi. E seçeneğinde zaten yine lirikle başlamış, didaktikle devam etmiş. Dolayısıyla E seçeneğimiz de elendi. Doğru seçeneğimiz C seçeneği deyip işaretliyoruz ve böylelikle bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşçakalın.